Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Başkan Erdoğan bütçe uygulama sonuçlarını açıkladı. Değerli izleyenler, Başkan Recep Tayyip Erdoğan bugün Dolmabahçe ofisinde Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Yönetim Kurulu üyelerini kabul etti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, iki bin yirmi yılına ilişkin merkezi yönetim bütçe uygulama sonuçlarını D E İ K Yönetim Kurulu üyelerinin kabulünde açıkladı. İşte Başkan Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkanlar. Tüm iş adamlarımıza şükranlarımızı sunuyorum. Az önce bitişikte uzun yıllar ihmal edilen Topkapı Sarayı'ndaki beş bini aşkın resmi ve beş yüz otuz üç tanesinin bakımı yapılması suretiyle depolardan çıkarılıp buraya getirildi. Resim Müzesi'nin açılışını yaptık. Binalarımıza taşıyarak tüm insanlığa sunacağız. iki bin yirmi birin esenlik, sağlık getirmesini temenni ediyorum. Bu sene koronavirüsten dolayı D E İK'le bir araya gelemedik. Türk İş Konseyi'nin onuncusunu gerçekleştiremedik. Şu ana kadar nasıl çalışmaları yürüttüysek bundan sonra da devam edeceğiz. Ticaret diplomasisinde yeni sıçramaya gereksinim duyuyoruz. Pazar ve ürün çeşitliliğinin önemini gördük. Sadece iç piyasaya odaklananlar olumsuz etkilenirken, inovasyon ve Ar Ge'ye önem verenler salgını hafif atlattı ve müşteri yelpazesini genişletti. İş dünyamızın önünde yeni fırsat pencereleri açıyoruz. Güvenirlikleriyle Türk firmaları rakiplerine fark atıyor. Aşılamanın artmasıyla salgın geriledikçe taşlar yerine oturacak, ülkemizin yakaladığı ivme yerini bulacak. Dünya salgın sonrasında Türkiye'nin başarılarını konuşacak. Türkiye pozitif büyüme çizgisi altına inmemiştir. İhracatın büyük katkısı var. İhracatta yüz altmış dokuz nokta beş milyon dolarla dört milyar dolar üzerinde bir rakamla kapattık. iki bin yirmi sonunda tüm zamanların ihraç rekorunu kırdık. İhracatın ithalatı karşılama oranı yüzde seksen beş nokta altı ile oldukça yüksek düzeyde gerçekleşti. seksen yedi bin dört yüzü ihracatçı sayımız aştı. Yılın son günlerinde İngiltere ile imzaladığımız serbest ticaret anlaşması Gümrük Birliği'nden sonra en önemli anlaşmadır. Avrupa Birliği ile çalışmalarımız devam ediyor. Türkiye olarak avantajlar sayesinde sosyal bünye ve ekonomiyi destekleyecek tedbirleri devreye aldık. Son on sekiz yılda eğitimden sağlığa, vatandaşlarımızın hayatına dokunan alanlarda gerçekleştirdiğimiz reformlar ülkemizi ayrıştırdı. Üretici ve çalışanlarımızın üzerindeki yükü azaltmak için destekleri devreye aldık. Gerekirse yeni destekleri devreye alacağız. Vatandaşlarımızın yanında olmayı sürdüreceğiz, dedi.